وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Şimdi Allah'ımız dedi mi sınav etmeden kimseyi salıvermeyeceğiz, bırakmayız. Onlar öyle mi zannediyorlar, sınav edilmeden kurtulacaklarını mı, cennete gireceklerini mi zannediyorlar? Dedi mi Allah? Peşinden bir ayet daha söyledi. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Biz onlardan öncekileri de imtihan ettik. Bizden önceki bütün insanlığı Allah farklı farklı sınavlarla imtihan etti. Musa'nın kavmi imtihan olmadı mı? kırk sene boyunca Sina çölünde dolandılar durdular. Bir yeri arıyorlar, Kudüs'ü arıyorlar. kırk sene boyunca insan Kudüs'ü bulamaz mı ya? Allah şaşırtırsa bulamazsın. Bildiğin yolu unutursun. Bulamazsın. Musa Aleyhisselam'ın kavmi kırk sene boyunca Kudüs'ü aradı. İsa Aleyhisselam'ın kavmi sınavlar çekmedi mi? Romalılardan çekmediler mi? Ne işkenceler, gözlerinin canlı bir şekilde sökülüp alınması, dillerinin kesilmesi. Sırf biz Allah'a iman ettik, Peygamber İsa'ya iman ettik dedikleri, dedikleri için. Putperest Romalılar, o felsefecilerin övüp övüp bitiremediği Romalılar, modern Roma, Hristiyanları katletmedi mi, öldürmedi mi? Yüz binlerce, milyonlarca Hristiyan öldürdü. Tamamı sınav edildi. Bunlar sınav edildiği gibi siz de sınav edileceksiniz diyor Allah Teala Hazretleri. Şimdi İmam Fahreddin Razi Hazretleri diyor ki bu ayet-i kerime sahabe-i kiramın işkence görenleri hakkında inmiştir. İşkence görenlerden birkaç isim söyleyeceğim, hemen hatırlayacaksınız. Bir, Hazreti Bilal radıyallahu anh. Sadece Allah'a iman edip Resulünün bir peygamber olduğunu kabul ettikten sonra efendisi tarafından işkencelere düşer oldu mu kardeşler? O filmdeki sahneyi hatırlıyor musunuz? Kocaman bir taş konuluyor göğsüne. Ehadun ehad diyor. Tek, tek. İki ya da üç değil, üç yüz altmış tanrı değil. Ehadun ehad. Bir ilah var diyor. Ben Muhammed'in Allah'ına iman ettim diyor. Bu bir işkencedir. Ben tekrar tanrılara iman ettim derse, üç yüz altmış tanrıya iman ettim derse kayayı üzerinden kaldıracaklar. Ama demiyor. Hubel'e inan diyor. Hubel'e. Hubel'de, Tanrım Hubel'de demem diyor. En sonunda Ebu Bekir Sıddık geliyor, satın alıyor ve Bilâl-i Habeşi'yi kurtarıyor. Ve bizim camilerimizde müezzinlerin piri olarak anılmaya devam ediyor. Kıyamete kadar da o şekilde anılmaya devam edecek kardeşler. Sonra Ammâr bin Yâsir işkence. Aranızdan hanginizin gözünün önünde anasını babasını katlettiler? Sadece ben Müslümanım dediğinden dolayı. Biz böyle ağır bir sınav görmedik kardeşler. Kur'an diyor ki Allah kimseye gücünün yeteceğinden fazlasını yüklemez. Onların iman kalibresi, kalitesi bizden çok daha üstün olduğu için Allah çok ağır sınavlardan geçirdi. Elhamdülillah alınlarının akıyla bu sınavları atlattılar. Gözünün önünde anasını babasını katlettiler. Hatta anasını iki deve, Kollarını bir taraftan, bacaklarını bir taraftan çektiler. Anası ortadan bölündü. Sümeyye validemiz İslam'ın ilk şehididir. Allah ona rahmet etsin. Amin. Cennette Rabbim ellerini öpmeyi nasip etsin inşallah. Amin. Bunlar işkencelerdir. Habbab bin Eret'i hatırlayın. Canlı canlı yakılan sahabi. Ey Allah'ın Resulü, ne zaman Allah'a dua edeceksin de bizim bu işkencelerimiz bitecek? Mekke döneminde biliyorsunuz çok işkence gördüler. Müslümanlar zayıf olduğu için. Bunlardan bir tanesi canlı canlı yakılan sahabi Habbab bin Eret'tir. Beni aldılar. Ayaklarımdan ateş verdiler. Derim öyle bir yandı ki çıkan terler ve sular ayaklarımın altındaki ateşi söndürdü ey Allah'ın Resulü. Bak her tarafım ateş, yanık. Allah'a bir dua etsen de bizim bu sınavlarımızı, imtihanlarımızı bitirse. Muhammed Aleyhisselam ne buyurdu? Bu ayet-i kerimeyi okudu. Sizden öncekileri de sınav ettik. Sınav edilmedikçe, başınızdan fitneler geçmedikçe kurtulacağınızı, kurtulacağınızı mı zannediyorsunuz? Cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Ayet budur. Dolayısıyla kardeşler, ne zaman başınıza bir musibet gelse, ne zaman bir sıkıntı gelse, hastalık, maddiyat, aile, mal, mümin şu üç sınavdan geri durmaz diyor Efendimiz Aleyhisselam. İllet, hastalık, kıllet, söz tacizi, halkın senin hakkında kötü konuşması, zillet, fakirlik. Mümin misin, Müslüman mısın? Bu üç tanesinden bir tanesi hayatının belli dönemlerinde seni vuracak. Sen bunlara karşı güzel bir şekilde sabredeceksin ve Rabbine sığınacaksın. Allah seni o pislikten çıkartacak. Yusuf Aleyhisselam'a bir kadın iftira etmedi mi kardeşler? Allah'ın peygamberi Yusuf Aleyhisselam'a bu adam benimle zina, zina etti, bana tecavüz etti diye iftira etti. Bugün bana bir haber gönderdiler. Kız babasından kredi kartını istemiş. Baba demiş kredi kartını ver, üstüme başıma elbiseler alacağım. Babası demiş ki hayır vermem. Kız da gitmiş babasını polis karakoluna şikayet etmiş. Babam bana tecavüz etti diye. Şu kızlarımızın geldiği noktaya bakın kardeşler. Babam bana tecavüz etti diyor. Adam sadece kredi kartını vermedim diyor. Kızı biraz sorguya çekiyorlar. Halleri şüpheli geldiği için. Sorguya çekince bana kredi kartını vermediği için çok kızdım babama diyor. Ben de diyor bu iftirayı attım. Buna zulüm denir, iftira denir. İftira tıpkı zina gibi, tıpkı adam öldürmek gibi en büyük günahlardandır. Bu kız daha bu dünyadayken babasına yaptığı bu zulmün cezasını ahirete kalmaz bu. Bu açık zulümdür. Babasına yaptığı bu zulmün cezasını peşinen burada çekecek ve kefaret olmayacak. Ahiretteki günahlarına kefaret olmayacak burada çektiği. Orada da çekecek. Açık bir şekilde babasını rezil etti. Babasının şu anda mahallede etrafında konusuna komşusuna bakacak yüzü yoktur. Bak bu kıllettir. Kıllet. Kızı babasına iftira etti. Bu bir sınavdır. Sınav kime burada? Babaya sınav. Kız bir pislik yaptı, sınav babaya oldu. Babası inşallah alnının akıyla bu sınavı verir.